İşine yarar umarım bu yetenek seçimiyle ilgili işler.
Bilgi rekabetinin olduğu bir dünyadayız. İşime yaramaması mümkün değil.
Şundan dolayı söylüyorum. Yani hiçbir yerde yetenek seçimi yapılıyor mu düzgün ben bilmiyorum.
Şimdi ona bakarsan ben teoride makine mühendisliğini de aldım ama şu anda makine yapmıyorum. Ama gene de bir noktada işime yarıyor. Öyle düşün.
Yani umarım idareci ya da yönetici olduğun yerde izin verirler bu tarz şeylere de.
İzin vermem için bir noktaya çıkmam lazım. Oldu herhalde çıkarım diye düşünüyorum bir süre sonra.
İnşallah. Umarım düşündüğün gibi olur. Ben yaparken çok aklıma takıldı da yani şimdi büyük takımlar zaten bunları yapmıyor. Büyük takımlar nasıl yetenek seçimi yapıyor? Geçen sefer anlatmıştım. Topluyorlar çocukları, top veriyorlar, oynatıyorlar, aralarından seçiyorlar.
Şu şu yaşlar gelsin diye paylaşılıyor.
Yani yaş aralıkları söylüyorlar işte. Bazı kriterler söylüyorlar. Ondan sonra ona göre yapıyorlar.
Kriter derken boy gibi kriterler mi? Yaş dışında.
Yani zaten şey evet yaşa göre boy söylüyorlar. Genellikle başka bir kriter söylemiyorlar işte. Onun altındakine de birçoğu söylemiyor bunu da söyleyen de var ama yani. Zaten bunu yapanlar da büyük denen kulüpler böyle yapıyor. Onun dışında ben böyle bir yetenek seçimi yapıp o şey çıkan sonuçlara göre, ölçüm sonuçlarına göre alan yani bu özel şeyler var. Yani böyle kulüplere gidip yetenek seçimi adı altında yapıyorlar. Şimdi bugün yaptığım sunumun sonuna da koydum nasıl bir şey yapıyorlar diye göstermek için.
Hı hı.
Ama onlar da ben de mesela biz de ölçüm yapıyorduk. Ben gittiğim zaman işte yetenek seçimi yapar mısın diye sordukları zaman anlatıyordum yani bu koşullarda yaparım diye. O koşullarda yaptırmadı kimse. Bir de kulüplerde şöyle bir şey oluyor. Mesela diyelim basketbol okulu ya da voleybol okulu, futbol okulu başka bir şeye çocuk yetenekli çıkmasını istemiyor. Söylüyor yani işte mesela çocuk basketbola yetenekli çıkar mı çocuğu diye. Böyle siparişle yapıyorlar da. O yüzden de dedim yani umarım işine yarar diye.
Yani ben çocuğu eğer başka bir şeye yetenekliyse sırf onu
Çıkarmanı istemiyor onu. Mesela futbol takımını efendim?
bastıracağım. Onu bastıracağım yani. Onun o potansiyelini bastırmış olacağım.
Ya bastırmaktan ziyade öyle bir şey lanse edilsin istemiyor. Aslında şey konu içerisinde de geçecek yani yetenek seçimi önemli mi değil mi kısmında anlatacağım. Orada çocuğu basket oynuyorsa baskete yetenekli çıkartıp çıkartmamanın bir anlamı yok. Yani bizim ülke içerisinde yapılan yetenek seçimi projelerinde.
Çok yetenekli değilse zaten yukarıya çıktıkça problem yaşayacaktır. Adaptasyonu yoksa.
Yani onu umursayan yok işte, onu demek istedim. Yani çocuk oraya gidiyor. Çoğunlukla bu işleri yaptıranlar da aidatlı yaptırıyor. Yani ben mesela kendim açısından da söyleyeyim. Başkalarının yaptıklarını örnek gösterip bana işte biz verdiğimiz fiyat biraz yüksek geliyordu ama işin içeriğinden dolayı yüksek geliyordu. Sürprizi bozdum şimdiden anlatarak ama neyse anlatayım gene de. Yetenek seçimi önemli değil ki bizde. Yani yetenek seçimi ne zaman yapıyorsun? Çocukken yapıyorsun. Zaten yetişkinken yetenek seçimi yapmana gerek yok. Yetenek seçiminde artık branşını seçmiş, yönlenmiş, artık A takım seviyesine gelmiş oluyor. Yetenek seçimi çocukluk zamanında önemli ve yetenek seçimi bizde yapılan haliyle bir ölçüm yapıyorlar çocuklara. Bir ölçüm sonucunda da aldıkları derecelere göre, oradaki normlara göre gene şeyin sonunda göstereceğim, sunumun sonunda. Bu çocuk şunda yetenekli, başarılı olabilir diye söylüyorlar. Bu yapılan iş bir saat, iki saatlik bir iş. Bir saat, iki saatte şey gibi, şeyden çok daha kötü. Bütün hayatını belirliyor üniversite sınavı diyorlar ya, işte gidiyorsun oraya üç saat sınav yapıyorsun falan diye.
Hı hı.
O da öyle yani, yorgunluğa göre, işte motivasyona göre, heyecana göre aldığın sonuçlar çok değişebilecek bir şey. Yani durum tespiti yapıp bu çocuk şunda yetenekli demek genellikle doğru bir şey değil. Bir de çok daha önemli bir şey var. Hani böyle hayat spora başlangıç olarak düşün. Spora başlatacaksın. Yetenek seçimiyle birlikte spora başlattın. Yetenek seçimi dediğin işlem toplam diyelim dört saat sürdü. İki günü ayırdın. Geniş kapsamlı bir yetenek seçimi yaptın. Bizim yapılan anlamında söylüyorum. Mesela yani on dakikada sürebilecek, on hatta iki dakikada da yetenek seçimi yapabilirsin. Genetik testi ağzından örnek alırsın. Yani orada ne olduğu çıkar ortaya zaten. O yüzden diyorum iki dakikada da yetenek seçimi yapabilirsin diye. İki saatte diyelim bu ölçümlerle yetenek seçimi yaptın. Bir şey de tahmin ettin, o yönde yönlendirdin. Bunun bir anlamı yok eğitemedikten sonra. Hep şey söylüyorum ya, işte yemeklik malzeme var ama yemek yapacak biri yoksa bir anlamı yok yani. İşte yetenekli çocuk olması, eğitebilirsen bir anlamı var. Yoksa anlamı yok. Yetenek nedir konusundan başlayayım dedim. Yeteneği tanımlayarak başlayalım. Tanımı okuyarak değil de sen aklına yetenek deyince gelen şey ne?
Yetenek deyince benim genetiğimden e, gelen, annemden babamdan almış olduğum, artı buna çevresel olarak kattığım ama henüz üstüne bir şey koymamış olduğum ham olan bir şey.
Sözlükten aldım bu tanımları. Spor bilimleri kitapları içerisinde birçok tanım var. Şeyler de var. Yani böyle spor bilimcisi olan insanların adlarına göre de çok fazla tanım var. Bizle ilgili olan iki tanesini aldım ben. Bir kimsenin bir şeyi anlama veya yapabilme niteliği, kabiliyeti olarak tanımlanıyor.
Ya da bir duruma uyma konusunda organizmada bulunan ve doğuştan gelen güç ve kapasite olarak tanımlanıyor. Şimdi burada doğuştan gelen güç ve kapasite konusu bizim için önemli. Az önce de konuşurken söylediğim gibi yetenek seçimi de aslında yapmaya çalışılan şey genç yetişkinlik döneminde, yani yetişkinlik döneminde hangi branşta başarılı olabilir öngörüsünü kazanmaya çalışmak yapılan ölçümlerle birlikte. Şimdi yetenek seçimi önemli mi önemli değil mi konusuna geleceğiz ama burada genellikle benim yaptığım bir tane test var. Bu yetenek seçimiyle ilgili benden isteyenlere konuyu anlatmaya çalışırken yaptığım bir şey. Şimdi şöyle yapacağız. Ben buradaki branşlardan aklına gelen gelmiş geçmiş en büyük sporcuları soracağım. Onları söylemeni isteyeceğim. Mesela basketbolda gelmiş geçmiş en büyük sporcuyu sorsam kim olarak söylersin?
Larry Bird.
Say böyle birkaç tane.
Ha, olur. Magic Johnson, Michael Jordan,
Tamam. Şimdi hiç sekmeyen bir şey var. Buradaki sorduğum sorularla ilgili biz branş söyleyip aklına gelen ilk sporcuyu söyle dediğim zaman maksimum üçte Michael Jordan çıkıyor. Futbol desem.
futbol. <laughs> E, Ronaldo, Messi,
Tamam. Burada da zaten Messi'yi seçmiştim. Sprinter desem
Hüseyin Bolt desem o, s- o evet.
direkt zaten birinci de bildin. Şimdi bunları özellikle seçtim. Saydığın diğerlerinin de e, hayat hikayelerinde var ama bunlarınki çok daha bariz olduğu için bunları seçtim. Şimdi Michael Jordan basketbolla ilgili olduğu için biliyorsundur. Liseye kadar üniversite şeye takıma seçilmemiş, e, dışlanıyormuş. Hatta bütün belgesellerinde işte ailesinden çıkanlar da okuldaki hocaları da hep aynı şeyi söylüyor. İşte basketbolcu olacağını düşünmüyorlarmış. Boyunun kısa olduğunu düşünüyorlarmış. Hatta antrenörü benzinci de pompacı olursun en fazla demiş. Ondan sonra ama gelmiş geçmiş istatistik olarak en yetenekli, en becerikli sporculardan bir tanesi. Aynı şekilde Messi de öyle. Yaşına göre çok küçük gözüküyormuş. Bir tedavi görmüş, hastalığı varmış, rahatsızlığı varmış. Ona da devamlı söylüyorlarmış. Çok çelimsizsin, futbol oynayamazsın, mücadele edemezsin diye. Ama o da istatistik olarak gelmiş geçmiş en büyük futbolcu. Hüseyin Bolt'un da aynı yönde hikayesi var. yüz metre için boyun çok uzun. İşte kazanamazsın. Hatta kendi belgeselinde de var. Son koştuğu yarışta, bu rekor kırmadan önceki yarışta dört yüz metreye yönlendirmek için çok fazla şey yapmışlar. Baskı kurmuşlar üstüne. Orada da çok daha başarılı olabilirsin diye. Kendisi istemiş. Bana son bir şans daha verin, deneyeceğim. Eğer evet olmazsa o zaman dört yüz metreye yönelirim diye. Şimdi yetenek nedir sorusunun altına bunları koyma sebebim şu.
Bizde genellikle yetenek seçimi yapıldığı zaman sanki nokta atış yapılacakmış gibi, yani böyle süperstar kim olacakmış, o seçilebilecekmiş gibi yaklaşılıyor. Hem bana gönderdiğin soruyla alakalı da koydum bunu. Şimdi yetenek bir potansiyel belirleme işi ve o belirlediğim potansiyelin çok fazla bir önemi yok aslında. Şöyle önemi yok aslında. Sen bir sporcu için bu branşta yetenekli diye illa oraya yönlendirmek yerine, yani onun kendi istek ve yapmak istediği branşa da önem vererek, sadece çok bariz konular var. O bariz konularda yönlendirme yaparak eğitmek çok daha önemli. Yani az önce söylediğim konuya bağlamak için söylüyorum bunu. Bir makalede yani böyle çok geniş kapsamlı yetenek seçimini böyle A'dan Z'ye kapsayacak bir şey bulamazsın. Yeteneği çok spesifik olarak da belirleyemeyebilirsin de yani. Önemli olan yetenek seçmek önemli bir şey ama eğitim vermek, eğitebilmek çok daha önemli bir şey. Onu söylemek için koydum aslında buraya. Bunlar branşlarının gelmiş geçmiş en iyi sporcuları. Birçok sporcuda da var ama bunlar hem çok bariz olduğu için hem de istatistikte herkesten daha önde olduğu için bunları seçtim. Bunlar bile söyleniyormuş bunlara da. Yani bu branşta başarılı olamazsın, İşte başka bir şeye yönel gibi. Yetenek seçimine şey olarak bakmamak lazım. Özet olarak onu söylemek istiyorum. Yani kesin her şeyin sonucu olarak bakmamak lazım. Sadece potansiyel ve onun branşla eşleşmesine bakmak lazım.
Şeyi söyleyecektim, bu şimdi üç sporcunun da geçmişinde işte öyle olamazsın, böyle olamazsın denilmiş ya. Benim sana sorduğum şeyde de işte fizyolojik özellikler sadece performansı belirliyor. Hatta şeyi de söyleyeyim. Antropometrik özelliklerle fizyolojik özellikler bir bütün olarak sadece performansı belirliyor ama performans eşit değildir. Potansiyel, yani bir anlamda yetenek olarak gördüğümüz şey. Burada onlara öyle söylendiği için psikolojik olarak da etkilenip hani ben bunu yapmak istiyorum diyerek bir kararlılık, hani bir odaklanma nedeniyle de o başarıyı yakalamış olabilirler.
Yani zaten kendilerine inanmış olması lazım ki devam etmeleri için. Hüseyin Bolt için de söyledim ya, bana bir şans daha verin demiş. Diğerlerinin hikayesini birebir çok fazla bilmiyorum ama Jordan da mesela buna benzer bir hikayesi var. Yani olacağına inanıyormuş ve güveniyormuş. Yani süperstar olmak olarak da düşünmemek lazım.
Evet.
Yani
Ama algı o yönde ya, sanki e, işte uzun boylu olunca, hızlı olunca her şey bitiyor ve o ne yaparsa yapsın o seviyeyi her zaman için kaldırabilecekmiş gibi bir algı oluşuyor.
Yok, yani anlatırken de geçecek zaten o konular. Bizde çok kısır yapılıyor yetenek seçimi projeleri. Ya zaten yetenek seçimi de denmez de Bizdeki yapılan yetenek seçimlerinin şeyi de yok. Mesela önemi de yok. Hep söylediğim şey gibi yani yemeklik malzemenin en iyisini buldum da yemek yapmayı bilmedikten sonra ne olacak ki o malzeme yani? Bir şey olmayacak.